Gel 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 gel. <laughs> Garibim, garibim, garibim. Garibim, bismillah. Gel bakayım. Nasılsın? He? Hatırladın mı beni? He? Hatırladın mı? Hatırladım. Aç mı karnın? İşte olmadı ki. Buralarda dolanıyor. Yavaş ye. Bugün ne günlerden? Bugün çarşamba mı? Çarşamba. Dün Kayseri'den geldik. Araç yolda kalmıştı. Bugün çarşamba. Mama da yiyelim mi? Al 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 hay. Bu ekmek ufaklarına takılmayın arkadaşlar. Hemen kuşlar geliyor. Hemen toplayıp gidiyor. Zaten hepsi aç. Bazen onun lafını eden var da Allah yüreğimizi kalbimizi biliyor. Tamam. Yere bırakın. Taze taze değil mi? Yine erken çıktık. Fakat bugün böyle bir bulantı var bende. Acaba dün mü üşüttüm bilmiyorum. İnşallah bugün fazla mücadele etmemiz lazım. Dün gidemediğimiz yerler oldu. Bismillah. Hadi bakalım. Bismillah. Mama da istiyor mu? Hı? Doydun mu yoksa? Hı? Doydun mu?